Son günlerde özellikle de sokaklarda özenle seçilmiş kişilerle yapılan röportajlar var. Ve o röportajlarda da genelde söylenen bir cümle. Verdiğimiz, ödediğimiz vergiler ne oldu? Adamlar haklı. Çünkü insanlar verdikleri, ödedikleri vergilerin akıbetini sorması gayet normal bir şey. Hakikaten bu milletin son yirmi yılda verdiği vergiler ne oldu? Ne mi oldu? Okullar açılırken o sıraların üzerine ücretsiz olarak koyulan kitap oldu. Hastalandığında evinden seni alan ambulans, helikopter, uçak oldu. Bu kadar insanın tedavi olduğu şehir hastaneleri, sağlık merkezleri, rehabilitasyon merkezleri oldu. Lüks arabanla iki yüz kilometre sürat yaptığın otoyollar, köprüler, viyadükler oldu. Hani Trabzon'dan girip Erzincan'a dağın altından geçiyorsun ya, Zigana Tüneli. Heh, onun gibi işte Ordu Tüneli, Ovit Tüneli, Eğribel Tüneli, Ilgaz Tüneli, Bolu Tüneli gibi yüzlerce tünel oldu. Metro oldu, tramvay oldu, Marmaray oldu, köprü oldu. Otobüs fiyatına bindiğin uçak oldu. yirmi yılda yirmi yedi havalimanı oldu. Çocuklarının, kardeşlerinin, yeğenlerinin okuduğu her ilde iki yüz yedi üniversite oldu. P K K'yı bitiren İHA oldu, SİHA oldu, Akıncı oldu, Kirpi oldu, denizaltı oldu. Uzaya fırlatılan uydu oldu. Düşmana atılacak füze oldu. Ülkeni korusun diye alınan S dört yüz oldu. Denizlerde işte doğalgaz, petrol arayan Yavuz oldu, Fatih oldu, Alparslan sondaj gemisi oldu. Cumhuriyet tarihinde yüz yetmiş sekiz olan ve son on sekiz yılda içlerinde dünyanın en büyükleri arasında yer alan Yusufeli gibi tam beş yüz seksen yedi baraj oldu. Yatalak anasına babasına bakana, evinde torun büyütene, engelli evladı olana maaş oldu. Yeni doğan çocuklara on sekiz yaşına kadar sağlık sigortası oldu. Eczanelerde sudan ucuz ilaç oldu. O birilerinin tasma takılması karşılığında I M F'ten alınan yirmi beş milyar dolar borç kapatıldı. Tayyip Erdoğan'dan önce işçiden mecburi olarak kesilen on dört buçuk katrilyon nema paraları ödendi. Engellilere, dullara, yetimlere, şehit ailelerine, gazilerine maaş oldu. Sabahın erken saatlerinde girdikleri o maaş kuyruklarında perişan olan, hatta can veren on üç milyon emekliye yılda iki kere ikramiye oldu. Ve en önemlisi de gününde ödenen maaş oldu. Son yirmi yılda verilen vergilerle binlerce tarihi eser ve camiler onarıldı. Savunma sanayimiz ve milli silahlarımız yüzde yirmiden yüzde yetmiş altı oldu. Sen cep telefonu kullan diye, internet kullan diye uzaya gönderilen Göktürk uydusu oldu. Hızlı tren oldu. Her şehirde yeni stadyum oldu. Gençlik merkezi oldu. Kütüphane, millet bahçesi oldu. Yine her ilde adliye sarayı oldu. Hükümet konağı oldu. Kapalı spor salonu, yüzme havuzu oldu. Ve içerisinde onlarca fabrika bulunan üç yüz kırk altı tane organize sanayi bölgesi oldu. Bunların hiçbiri olmadan ve bunların hiçbiri yapılmamışken iki bin ikiden önce bu milletin ödediği vergiler ne oldu? Önce bunu sormamız gerekiyor. iki bin ikiden önce hortumlanan o on dokuz tane bankanın nasıl soyulduğunu ve bu vurgunun faturasının nasıl millete ödettirildiğini bir öğrenmemiz gerekiyor. Bunları sorup öğrendikten sonra istersen eleştir, istersen kız, istersen muhalefet yap, oy moy verme. Ama son yirmi yılda yapılanlar için çıkıp Tayyip Erdoğan'a teşekkür et. Ve bu tavır seni küçültmez, seni yalaka da yapmaz. Bu tavır haklıya hakkını teslim eden adam yapar seni. Kalın sağlıcakla.